Allah'a şükür gezdik, gördük, beğendik. On elin vardı, on daha olsun. Allah'ım sana on daha el versin, her yere uzansın eli.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 6 Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta TOKİ tarafından depremzedelere yönelik inşa edilen 155 bininci konutun anahtar teslimi ve kura çekimi için hava yoluyla Kahramanmaraş'a gitti. Merkez Spor Kompleksi'nin bahçesinde düzenlenen tören sonunda Erdoğan, Kahramanmaraş'ta 3499 konutun anahtarlarını kura ile hak sahiplerine teslim etti. Cumhurbaşkanı'nın elinden evlerinin anahtarlarını alan depremzede vatandaşlar büyük mutluluk yaşadı.
On daha el versin, her yere uzansın eli.
Çok mutluyuz. Yani 6 Şubat'tan sonra neredeyse 2 yıl olacak evsizlik, konteynerde kalıyoruz. Allah razı olsun devletimizden. Yani yaparım dediyse yaptı AK Parti. Anca AK Parti yapar. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız anahtarımızı bizzat Melek oğlumun ellerine teslim etti. Rabbim herkes evinde huzurlu, mutlu tuttursun. Bir daha böyle afetler göstermesin. Herkes mutlu olsun istiyorum.
İhtiyar olsun dedim.
Cumhurbaşkanımızdan çok memnunum. Herkes de memnun zaten. Allah korusun, Allah uzun ömür versin. Ona dedim ki 10 elin vardı uzandı, 10 daha olsun, her yere elin uzansın dedim. Allah'ım korusun. O da dedi Maraş duası mı bu dedi, ben de evet dedim.
Peki evi gezme şansınız oldu mu? Evi nasıl buldunuz?
Gezdik, gezdik, gördük. Çok güzel, çok güzel. Allah'a şükür. Allah olmayanlara da versin.
Eşime teslim etti ve çok memnun olduk.
Allah razı olsun.
İşiniz rast gelsin. Biz arabada kaldık, çadırda kaldık, konteynerde bizi misafir ettiler bir müddet, 1,5 yıl civarında. Hepsine teşekkür ediyorum. Allah esirgesin. Özellikle de Ümraniye Belediyesi Başkanı'na çok teşekkür ediyorum.
Ümraniye Belediyesi.
Buradan selam gönderiyorum kendine.
Çok sağ olsun Ümraniye Belediyesi.
Orada bizi çok güzel ağırladılar. Çok memnun olduk yani. Geçmişinize rahmet. Sizin de ellerinize sağlık.